Ben hemen okulu aradım bu arada. <clears throat> Benim hemen gelip sizinle görüşmem gerekiyor. Çok sinirliyim, çok öfkeliyim. Tamamen inanmışım. <clears throat> Onlar tabii ki falan vesaire arkadaşlar, diğer günü beklemek durumundayım. Çünkü zaten çıkış saatine yaklaşmıştı zaman. <clears throat> Sonra gece oldu, akşam oldu. Biz işte o öğretmenle, ablam ben o öğretmen <clears throat> konferans yaptık. İşte dedi ki orada, işte dedi Yuşa dedi orada zorbalanıyor Emine Hanım dedi. Yuşa dedi veliler, sanırsam sınıfındaki veliler dedi. İşte öğrencilere, çocuklarına diyorlar ki Yuşa'dan uzak dur diyorlar ve Yuşa'yı dışlıyorlar dedi. Onun dışında veliler bizzat sürekli sizin hakkınızda konuşuyor. Onun dışında da dedi öğretmenleri dedi zaten çok kötü. Ve dedi mesela dedi Yuşa düştü dedi bir kere dedi. Kucaklarına alıp sarılmadılar bile dedi. Bak sürekli olarak okulu ve okuldaki o işteki herkesi bana tek tek kötü etti ve ben o gece uyuyamadım zaten. Gözlerim